Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Dealership Tycoon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi altı yüz bin bir para birimi yapmıştık. Şimdi ise bir milyon veya yeni arabayı açacak kadar para biriktirmeye çalışacak. Yani hızlı bir giriş oldu, farkındayım. Bekleyin. Geldim geldim geldim. Başlamayı unuttum. Başlamayı unutmadım. Televizyonun sesini kısıp geldim. Televizyonda çok ses vardı da. <sighs> Mavi şart izliyorum. Bilmem geldi mi? Bu arada şarjım yüzde on sekiz şarjda oynuyorum. Tesla ile yarıştık, videom acayip sevilmiş. Yani çok güzel. Arkadaş, Saffet'le çektiğimiz videodan daha sonra attım. Ona rağmen Saffet'le yaptığımız videoyu geçmiş. Demek ki tek çektiğim daha mı çok seviyorsunuz, daha mı? Saffet'le yine video gelsin mi? İstiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. <clears throat> Oyun Saf YouTube bırakmış. Bu haberi ben daha dün duydum. Abi YouTube nasıl bırakabilir bir kral ya? Ha, Roblox YouTube kanalı belki de en sevdiğim kanallardan biriydi Oyun Saf benim. En komiğime giden kanallardan biriydi. Nasıl kapatabilir bu kanalı ya? üç yüz seksen altı bin abone de kanal kapatılır mı ya? Devretmiş, kapatmamış da. Ama nasıl, niye devretti ki? <clears throat> Ercan da öyle yapmış, Ercan abi. Of, elim yağlandı gene, dönemedim. Lan takla atma bari ya, zaten kaydık. Bugün pek enerjik değilim. Niye? Çünkü daha yeni kalktım. Diyeceksiniz. Bakın saat iki buçukta kalkıyorum ben. Şaka şaka da bugün öyle kalktım. Şu an saat iki buçuk. Attığımda ya üç ya da dört gibi olur saat.
Kim bilir? Belki dört buçukta olabilir yani. Şarj kablosu düştü. Neyse buraya kadar uzanıyor. Lan! Az kalsın gidiyorduk he. Şarj kablosuna bakarken az kalsın gidiyorduk. Pırt diye. Gaz kestim. Bakın nasıl gidiyor. Ne bile iki yüz altmışla gidiyor arabaya. İnşallah bugün bir 1 milyon yaparız. En kötü bir milyon yapmamız gerekiyor bugün. <clears throat> Hadi Tesla bas. Tesla oyuna başlayanlar için bak, oyuna başladınız tamam mı? Benim gibi gidin. Camaro, Mitsubishi Lancer, Camaro, Golf, Molf derken Tesla'ya geldim. Bakın sizlerle birlikte geldik buralara. G T R sürpriz almıştım ama sürpriz para biriktirdim. Hem McLaren'ı da öyle ama olsun, gene birlikte yaptık. bin doksan dört paramız geliyor. üç tur ne ara olmuş lan? sekiz yüz seksen bir kilometre gitmişim oyun başladığından beri. Başladığımdan beri. <clears throat> Woohoo! Şu kamera açısı gerçekten çok güzel. Az kalsın tosluyorduk duvara. Ya abi basıyorum telefona abone ama daha üstüne çıkmıyor üç yüz yirmi iki. Yeni yedi yüz bin paramız var ya. Abi herkes kum yarışı yapıyor. Piste de gitmişler. O zaman piste gidelim. Bir kişi var pistte. Hadi oğlum. Seni pislerim ha pistteki kişi. Sanki diye pis diyorsun. Bakın bugün bir milyon yapacağız. bir milyon yapana kadar video bitmeyecek. Ha oldu. Erken yaptık. bir milyon yüz bin falan da yapabiliriz. Video beş dakika oldu. O zaman biz de şehir yapalım yani. Adam bitirmiyor yarış. Ya da yarış yok. İki Tesla şehirde kapışmalı bence. Abi niye dra veriyorsun?
Ya City ya. Ya versene şehre. Abi ben en en uyuz olduğum şey bu drag seçmeleri. Drag'da ne işi yapacağız ya? Para biriktirilmiyor, bir şey olmuyor ya bu drag'da. Geride kalacağını biliyor zaten, Allah Allah. Şehirde belki kaza yaparım, geçersin, Allah Allah. Şehre var ya. Allah'ım ya. Ha sonunda şehre veriyor bu sefer. Dört yazdım. Dörde veriyorlar. Üf, iyi para verir ha. Hadi bakalım şimdilik. Bana ezilmeye mahkum olacaksınız. Çünkü karşınızda bir Tesla var. Tesla, Tesla. Hadi bakalım. Basıyoruz gaza. Adamlar yok yok. Haritada gözükmüyorlar. Büyük ihtimal Mercedes geçemedi şu Tesla Cybertruck'a. O benim arkamdadır. Ya da geçmiş de olabilir. Şu an bilmiyorum. Yarışın sonunda kim ikinci, kim üçüncü, kim birinci oldu bakacağız. Tabii ki ben birinci olacağım. Kim olacak başka? Kaza yaparsam Cybertruck olabilir ama o kadar demin konuşmayın. O yüzden bayağı dikkatli yarışıyorum. Cybertruck'ı biliyorum çünkü. Eskiden vardı bende. Tesla'ları Mesla'ları geçiyorum yani. Gerçekten. Ama bir de oyunum kasmıyordu. Belki o adamın oyunu da kasabilir. O yüzden geçemeyebilir. Ama bakacağız. Tesla Cybertruck kaç basıyordu? Onu unuttum. Çok Tesla Cybertruck'tan konuştuk. Porsche beş yüz otuz dokuz büyük ihtimal iyidir. Vitesi olsa da iyidir bu arada. Aston Martin da iyidir çünkü. Bizim ikinci kaza. Yetişecek bana. Lan ben bayağı fark atmışım adamlara ya. Yetişemediler. İki tane koskoca kaza yaptım.
Biraz daha hızlı olabilir misin? Adama tur farkı bindirdim ya. Adam büyük ihtimal şu an üçüncü tura yeni geçti. Ben daha dördüncü turdayım. Bir kere şuradan atlayalım. Keşke atlamasaydık. Lan checkpoint almayı unuttuk. Ben gene yetişeceğim ona. Bekleyin siz. Bakın gene onun yanından geçeceğiz. Bas oğlum Tesla. Hadi yetişelim ona. Abicim senin yol dengende bir sıkıntın var. Adam çünkü normal sürmüyor. Serhoş gibi böyle böyle sürüyor. Böyle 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 yapıyor adam ya. Benim bile gösterirken kafam karıştı. Hadi bas Tesla. Du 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 du. Bakalım kaç kişi kalmış. Bir kişi. yedi yüz seksen altı bin paramız var. Yarıştalar yani pist. Beşe verin lan, beşe beşe. Şimdi pistte bunları bir latayım. Aynen. Asfaltla ağlatacağım gibi McQueen'in o sahnesini hatırlıyorsa yorumlara yaz. Dört kişi mi? Cybertruck. Gene geldim. Bana yenilmeye değil mi? Çakal seni. Ama bana yenilebilecek tek bir kişi var. O da kendim. Şu P C konsol şeyi çok güzel olmuş yalnız aksesuarla. Çok güzel döndük. Yok, çok kötü döndük. Çok kötü. Cybertruck yetişiyor. Bas gaza lan, yetişecek adam. Bas gaza Tesla, bas gaza. Tesla Roadster. Biraz daha hızlı olsan yeter ya. Hadi biraz daha hızlı. Çok güzel. Adam arkada gözükmüyor.
Hadi döndük, çok güzel. Burayı da çok döndük. Burayı da çok güzel döndük. Hep benim istediğim turlara oy veriyorlar. beş tur, dört tur. Bugün benim lehime çalışıyor oyun ya. Geliyorum size tum, tur bindirmeye. Tesla Cybertruck, beni asla geçemeyeceksin. Asla ikinci olmayacağım. Hep birincilik dedim. Ben ikinci tur. Adamlar büyük ihtimal ikinci turda sesim kesildi söyleyeyim. Ben üçüncü turdayım. Tesla Cybertruck yeni geçmişti üçüncü tura. Daha geçmemiş bile. Çok iyi. Adamlar bana kıyak geçiyor resmen ya. Bütün herkesi geçiyorum. Tesla neredeyse orada birinci Tesla'dır. Yalnız adamları bir türlü göremedim. Yarıştan mı? Ha, ne ettiler göremiyorum ki. Aa, bir tanesi orada, öbürü de orada. Yetişeceğim lan size. Sesli Cyber'ı da gördüm. Adamlar şu an beni zannediyorlar ama ben onları aslında tur bindirdim. Oğlum ne yapıyorsun lan Range Rover? Tesla Cyber! Gene iyisin ha. İkinci turuna beşinci tura geçtim ben size. Gene bir fark attım. Adam <laughs> nereye girdi? Adam kaza yaptı bana bakarken. Ben ona bakarken kaza yapmıyorum ama bana bakarken kaza yapıyor. Lotus can ikincisine hadi iyisin. Belki değildir lan. Lotus bas oğlum, geçer bu Cyber'sini. Oğlum içime girip durma bak. Heh. Gel oğlum gel. İki, kaçıncı turdaysan o turu bitir zaten, ben birinci oldum. sekiz yüz altmış beş bin param mı? kırk beş bin param verdi. Oo. Baya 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 iyi. Şu an çok iyi. Hem de öyle böyle iyi. Bunlar ne zaman bitirecek yarışı? Bitirmelerini bekleyeceğim. Bir yarış daha yapmak isterim onlarla. Onlar da benimle yapmak isterse tabii. Kum yarışı mı? Hayır.
Sonraki bakalım ne zaman. Daha beşinci tura yeni geçiyor be. Yalnız ilk Lotus geçti ikinci tura, ben gördüm. Ay dördüncü tura. Ben gördüm çünkü. Kim oldu? M T K M T K altmış altı. Onda hangi araba var? Üçü, birinci Mete, ikinci Mete, üçüncü de Mete. Herkes Mete lan. Allah'ım. Lanetlendim mi ben? Bu da Mete, o da Mete, o da Mete. Aa, lanetli Mete'yim ben. Bu kim? Abi otuz sekiz saniye en iyi turum ya. Tek kişi mi oynayalım? Üf, iyi var, tek kişi oynayalım. Şu an vardı. Yani ben tek oynadığım için daha az para verecek ve hemen dokuz yüz bini geçemeyecek. bir milyon falan olmaz yani. Ama beş tur olmasından gene bir on sekiz veya yirmi bin verir. Çünkü otobanda üç turda tek kişi on sekiz bin veriyor. Ya ben yapamıyorum. Basıyoruz dibe, basıyoruz dibe. Atmen, atmen. Tamam, bir vurvurlamayı keseyim de yarışma bakayım. Hoppa, döndük. Bir de güzel döndük. Battlefield multiplayer diye döndüm. Fazla sesin çıkmış. Videoyu tekrar seyredip baktım, o yüzden özür dilerim. Çok çıkmış. Oyunda beni cezalandırdı bu yüzden. Bakın nasıl duvardan duvara vurdu beni. dört yüz otuz iki, altı yüz otuz dokuz, dokuz yüz kırk iki. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Bu oluyor. Tesla Cybertruck ne yapıyorsun lan? Yoluma mı çıktın? Sen kim? Adam oradan geçti lan.
Ya hız göstergesine bakınca böyle çarpıyorum işte. Ses çıkartmadım çünkü oyuna konsantre olmaya çalışıyorum. Hadi Tesla. <clears throat> Tesla! Ne yapıyorsun lan? Hadi Tesla. Basarsın. Senin ben Tesla. Hadi bas. Bas. Hadi bas lan. Tesla bas. Ben sabahtan para açık tutmuşum lan. Bas lan. Hadi bas. Rekor kırma challenge. Kıracağım rekorumu. Kıracağım. Hadi. dört dakikadan önce bitirelim. Basıyorum gaza şu an. Tüm gücümle bastım. Yok abi. dört dakika oldu bile. dört dakika dört saniye. Bu sefer en iyi turum kırk saniye. dokuz yüz yirmi dört bin dediğim gibi. Of. Ya Mete yazıyor bir şeyler. Rally yapalım bu sefer de. bir milyon da bırakalım. Gerçekten video çok uzadı çünkü. Baksanıza yirmi bir dakika. Kerem Yılmaz Age of iki videolarını öyle yapmıyor ya. on sekiz dakika yirmi dakika bırakıyor.
Bakın ben sizin için uzun videolar yapıyorum. Herkes kısa on dakikalık video atıyor. Siz seviyorsunuz diye ben hep yirmi dakika civarında videolar atıyorum yani. PlayStation kolumun şeyi çıkıyor. Hadi Tesla bu bu sefer Tesla'yla harbi diyorum yargı dağıttık. Ama siz bu Tesla'yı acayip seviyorsunuz. Tesla'ya bir güncelleme getirmemi, yani Tesla'yı değiştirmemi istiyorsanız yorumlara söyleyin. Beşiktaş renginde mi yapayım yoksa böyle mi kalsın? Hadi bas. Taktığımdan beri daha şarj yirmi bir olmuş. Checkpoint aldı. Tıt tıt tıt, tamam. Checkpoint alındı. Görev başarılı. Ama bu yollar pist yarışından sonra küçük gelmeye başladı lan bana. Tesla'nın hızlanması iyi olmasa var ya. Üf. Ama Tesla çok iyi hızlanıyor. En iyi hızlanan arabalarından biri. Lan ne oluyor? Araba olduğu yer drift attı ya. Çok çime girince bu arabada böyle oldu. Bas oğlum, bas oğlum. Çok ucuz sıyırttık. Az kalsın gene samana çarpıyorduk. Bu sefer tam gaz gideceğim. Dönüşte de kesmeyeceğim. Bu ne lan? Ama checkpoint'i aldık mı? En azından geri dönüp almamız gerekmeyecek. Süreye oynamıyorum şu an. Güzel döndük, güzel. Hayatımın en iyi dönüşü. Hayatımın en kötü dönüşü. O dönüşte bir daha atlamayı istiyorum. O yüzden tam gaz gidiyorum ona. Atlayacağım o dönüşten lan. Ay rampadan. Siz mesajlara bakmayın. Allah belanı versin ya. Geri dönüp hızlanacağım.
Ve çok güzel atladık. Tek istediğim buydu bu, bu yarışta. Ağacın içinden mi geçtim lan ben? Yes sir! Nasıl bitti? Bir iki üç iki tur daha yapalım şurada. Allah, araba gene kayıyor. Abi ya daha yarışı gitti. Şey yarışı, arazi yarışı gitti, ralli yarışı geldi. Ben arabayı daha çok seviyordum aga ya. Bakın şu an elimde fön makinesi var. Telefonu fönlerim valla. Arazi gelsin. Hı. Hı. Arkadaşlar annem ağzımı kıracak, telefon düştü. Neyse. Üç tur yapalım ya. Zaten dört bin anca şey kırk bin para vermiş oldu. Bir kırk bin burada. Zaten hızlı. Kardeşim önden başlıyorsun ama öyle yarış mı olur? Ara, araba iki saat yarışa başlama. Tam gaz gideceğim o rampaya hemen. Hadi bas. O zaman oraya kim koydu? O zaman neyse. Hop. Dışarıya atladık ama düzeldik. Asfalt dokuzda aynı aksiyon kamerasındayız. Bu kamera açısı çok iyi bak. Bas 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 bas. Oy. Samanları sıyırdık bak, sıyırdık Allah'tan. Sıyırıkla geçti. Oğlum araba ya da çizdik ha. yirmi bin lira masraf çıkacak, arabayı çizdik ya.
Evet, bir milyon paramıza ulaştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.